Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Huawei'in Matebook X Pro notebook'unu yakından inceliyoruz. Huawei tıpkı telefon tarafında olduğu gibi notebook tarafında da gerek fiyatları uygun gerekse de üst seviyeye hitap eden modellerle karşımıza geldi. Bugün inceleyeceğimiz ürünse aslına bakacak olursanız üst segment diye tabir edebileceğimiz Matebook X ailesine, Matebook X Pro ailesine mensup ve yenilenmiş bir model. Aslına bakacak olursanız aynı isimli bir başka modeli geçen sene yanlış hatırlamıyorsam piyasaya sürmüştü. Bu yıl piyasadaki 2020 olarak geçiyor ve bizim incelediğimiz modelin de 2020 modeli, yani revize edilmiş model olduğunun altını çizelim. Yani internette araştırırken yalnızca Matebook X Pro olarak araştırmamanız gerektiğini, hangi yıl çıkan Matebook X Pro olduğuna dikkat etmeniz gerektiğini vurgulamış olalım. Şimdi tahmin edeceğiniz üzere MacBook ailesini rakip olarak aldığı için tasarım yönünden de ciddi manada öykünüyor. Ancak kendi karakteristik özelliklerinde barındırdığını söylemek lazım. O yüzden şöyle bir tasarımdan ben kısaca başlamak istiyorum. Öncelikle malzeme kalitesinin full alüminyumdan olduğunu söyleyelim ve ciddi manada kaliteli bir hissiyat bırakıyor kullanım yaptığınız süre boyunca. Gerek kasanın genel hatları gerekse de klavye bölmesinde gerçekten üst segment bir cihaz olduğunu belli eden hatlara ve malzeme kalitesine sahip bu cihaz. Öte yandan sade bir tasarımı olduğunu söyleyelim. Tabii ki bir iş bilgisayarı olduğunu göz önüne almak lazım. Neticede bir oyuncu bilgisayarı değil. Yani kısacası genel olarak cihazın son derece sade bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda çok hafif bir cihaz olduğunu zaten herhalde tahmin etmişsinizdir. Çok kompakt bir cihaz. 14 inç boyutunda bu cihaz. Bunu da belirtelim şimdiden ve buradan şunu söyleyeyim. 1.34 kilo ağırlığında bu cihaz. Yani 14 inç boyutunda ve 1.34 kilo ağırlığında. Buna göre bir kafanızda hani nasıl bir hacme sahip olduğunu, nasıl bir kompakt yapıya sahip olduğunu böylelikle tahayyül edebilirsiniz. Öte yandan kenarlardan da son derece ince hatlara sahip. Yani kapattığınız zaman cihazı toplamda 14.6 milimetrelik bir kalınlığı var. Yani günümüzde neredeyse bu kalınlıkta telefonlar, cep telefonları olduğunu düşünecek olursak son derece yani ince, son derece kompakt, mobilite odaklı, mobilitesi çok yüksek bir cihazla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi genel hatlarına, tasarım öğelerine şöyle bir değindik. Zaten çok fazla dikkat çekici noktası aslında yok. Ancak tabii her zaman olduğu gibi, her notebook'ta olduğu gibi iç kısım bizim için önemli. Yani içeride ekranla başlayan ve klavyeyle devam eden kısımlar nasıl? Biraz buralardan söz edelim. Ancak benim kalite turnusolum olan tek elinizle açılabiliyor mu notebook? Onun testini de şöyle sizler birlikte yapmış olalım. Ve evet, gördüğünüz gibi son derece kolay bir şekilde tek elinizle, yani hiçbir şekilde zorlanmadan bu notebook'u açabiliyorsunuz. Şimdi açtığımız zaman bizi neler karşılıyor diye şöyle bir baktığımızda yine çok sade bir klavye karşılıyor arkadaşlar.
Siyah renk tercih edilmiş. Açıkçası uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Metalik bir görünümü var neticede klavyenin. Ancak görüntü olarak halen daha o sadeliğin üst limitlerinde sürdürüyor. Yani böyle bir marka cihazı değil de herhangi bir üretim cihaza aitmiş gibi bir görünüm var adeta. Yani burada çok karakteristik detaylar göremiyorum ben açıkçası. Biraz daha böyle belki Huawei kendi ne bileyim fontlarını mesela kullanabilir. Yani bu fontların bile ben çok dikkat çekici olmadığını düşünüyorum. Birazcık daha süslenebilirdi. Yani gene sadelik korunarak süslenebilirdi. Bir tık benim gözüme sade geldi açıkçası iç tasarım. Çünkü bunu seven insanlar var. Bunlar göz önüne alınarak tasarlanmış gibi duruyor zaten bu cihaz. Neticede bir iş bilgisayarı olduğu için de buradaki tasarım dili birazcık da o camiaya hitap eder şekilde dizayn edilmiş. Gayet doğal. Ama deminden beri söylüyorum işte bir imza yok gibi böyle Huawei'ye ait. Aslında bakacak olursanız bir imza var. Tam da bir Huawei imzası diyebiliriz. Peki nedir bu imza diye soracak olursanız da bu cihazda aslında bakacak olursanız bir webcam yer alıyor. Ancak baktığınız zaman bunu göremiyorsunuz arkadaşlar. Huawei son derece akıllıca bir çözüm üreterek pop-up kamera anlayışını notebook'a da getirmiş. F tuşlarının bulunduğu dizilime baktığınız zaman tam orta kısımda F6 ile F7 arasında bir tuş olduğunu, bir kamera tuşu olduğunu görüyorsunuz. Üzerinde kamera sembolü yer alıyor ve F6'dan F7'ye atladığını görüyorsunuz. Yani aradaki tuş herhangi bir F tuşuna atanmamış. Şöyle bir bastığınız zaman da ne olduğunu anlıyorsunuz. Burada mekanik bir kapak aslında bakacak olursanız bu tuş. Yani bir tuş değil, sadece bir mekanizma. Ve kameranın, webcam'in buraya konumlandırılmış olduğunu görebiliyoruz. Kalite anlamında buradaki webcam böyle aman aman bir performans ortaya koymuyor. Yani böyle üzerine uzun uzun konuşacağımız kadar kaliteli bir kamera olduğunu söyleyemeyiz. Klasik bir webcam 1 megapiksel çözünürlüğünde ama görüşmeleriniz için haydi haydi yetecek bir kamera olduğunu tabii ki söyleyebiliriz. Ama bu pop-up ayrıntısı, yani bu şekilde bir çözüm bulunmuş olması. Bunun da sebebi ekranın üst köşelerine falan, üst veya alt, bazıları alt köşeye de konumlandırıyor. Ben onu da gördüm. Bu tarafa koyulduğu zaman çerçeve kalınlığı artmış oluyor ama burada özellikle ekrana baktığımız zaman çerçevelerin %91 ekran kasa oranına sahip olduğunu, son derece ince olduğunu görüyoruz. İşte bunu sağlayan bu kamera tercihi diyebiliriz bir noktada. Bir diğer detay da bu cihaza parmak izi okuyucu yer alıyor. Benim çok hoşuma gitti. Power tuşunun üzerine konumlandırılmış. Böylelikle Windows Hello özelliğini kullanabiliyorsunuz. Ama Windows Hello'yu aynı zamanda kamerayla da kullanabildiğinizi biliyorsunuzdur zaten. Bir webcam yer alıyorsa onu da kullanabilir miyiz? Ne yazık ki webcam, yani söz konusu bu webcam Windows Hello uyumlu bir kamera olmadığı için yüz okumayla Windows'u açma imkanı yer almıyor. Yalnızca parmak izi seçeneği mevcut. Ancak bu bile bence yeterli.
Şimdi bir de klavyenin ergonomisinden bahsedeceğim. Cihazda genel olarak bir ergonomi odaklı tasarım söz konusu zaten ve klavyeye bu çok üst düzeyde yansımış. Belki numerik tuş takımının olması özellikle başta oyun oynayan tayfa olmak üzere bazılarımızı biraz hayal kırıklığına uğratabilir. Bazılarımız için özellikle mesela ben çok kullanıyorum numerik tuş takımını. Ama burada şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Çok kompakt bir cihaz olduğu için yüzey alanı son derece dar tahmin edeceğiniz üzere. Yani oldu ki numerik tuş takımını koymaya kalktınız. O zaman tuşların genelinde çok ufak ufak olmasına sebep oluyor bu durum. Dolayısıyla da gerek yazımı gerek genel kullanımı açısından da klavye işkence haline geliyor. Kullanmak istemiyorsunuz adeta. Ama burada yazım odaklı bir klavyenin tasarlanması gerektiği için sonuçta iş odaklı bir cihaz. Rahatlıkla kucağınıza alıp yazılarınızı yazabileceğiniz, işte yolculuk yaparken kullanabileceğiniz mobilite noktasında son derece iddialı bir cihaz olduğu için rahat yazı yazmanız çok önemli bu cihazda. Dolayısıyla da bu tercih, bu klavye tercihi tasarım noktasında çok iyi olmuş. Tuşlar büyük büyük tasarlanmış. Böylece yazı yazarken parmaklarınız adeta süzülüyor. Ciklet tasarımına sahip olmasıyla birlikte de burada tabii bir avantaj elde etmiş oluyorsunuz. Gerçekten yani tuşların kullanımı özellikle yazı yazma noktasında benim çok hoşuma gitti. Rahatlıkla yani avucunuzu şöyle ön tarafa yerleştirip yazı yazmaya başladığınızda neredeyse hiç elinizi kaldırmadan, tabii bu sizin ne kadar yetenekli, ne kadar becerikli olduğunuzla da alakalı. İşte benim gibi orta becerikli bir insan için mesela ellerimi hiç kaldırmadan süzülerek her tuşa ulaşabiliyorum. Dolayısıyla da 10 parmak yazı yazmak son derece kolay bu klavyeyle. Bu açıdan da iyi bir not verdiğimi söyleyebilirim. Aslında bakacak olursanız alttan aydınlatma yer alıyor bu klavyede ama bu biraz olsun diye koyulmuş adeta. Çok fazla böyle etkisi olmayan bir beyaz aydınlatma, beyaz led aydınlatma yer alıyor. Yalnızca kısabiliyorsunuz. İşte 3 ayarlı kapatma, orta ayar ve tam ayar şeklinde 3 kademede artırabiliyorsunuz veya azaltabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi çok böyle efektif yanı yok bu aydınlatmanın. Ama genel olarak zifiri karanlıkta en düşük ekran parlaklığında dahi bu cihazı kullanıyor olduğunuzu varsayalım. Hep bir klavyeyi aydınlatıyor zaten bu ekran ışığınız. Dolayısıyla hiçbir zaman ben ihtiyaç duymadım. Tamamen karanlık ortamlarda dahi klavye zaten bir şekilde <laughs> aydınlanıyor. O yüzden çok fazla arka aydınlatmasına ihtiyaç duymuyorsunuz. Ama bence hazır koyulmuşken bir tık daha işlevsel olabilirmiş. Bu cihazla ilgili dikkat çekici anekdotlardan bir diğeri klavyenin yan taraflarında görmüş olduğunuz hoparlör ızgaraları. Bu ızgaraların bayağı uzunlamasına böyle adeta cihazı baştan başa dolaştığını göreceksiniz. Zira burada 4 tane hoparlör yer alıyor arkadaşlar. O yüzden böyle uzunlamasına bir tercihte bulunulmuş. Yani 4 hoparlörü de verimli bir şekilde kullanabilmeniz için dolayısıyla da dar alandan olabildiğince çok ızgarayla maksimum verimi almanız istenmiş. Gerçekten de ses noktasında hani boyutuna, işte kompakt yapısına ve sınıfından beklemeyeceğiniz düzeyde başarılı bir iş çıkartıyor.
4 tane hoparlör demek 360 derece neredeyse sizi sarabilecek kadar kalitede iyi bir iş çıkartabildiği anlamına zaten geliyor. Ama kağıt üzerinde bu hiçbir şey ifade etmez. Bunu pratikte de ortaya koyuyor mu? Evet. Hiç beklemediğim kadar iyi bir ses performansı ortaya koydu bu hoparlörler. Yani sınıfından ve boyutundan beklemediğim bir performanstı bu arkadaşlar. Yani birçok oyuncu notebook'unda görmediğim kadar iyi bir ses performansı ortaya koymayı başarıyor. Bu yükseklik, gerek yükseklik manasında gerek de kalite manasında, yalnızca hani tek yönlü olarak ele almayın lütfen. Her iki açıdan da son derece iyi iş çıkartan hoparlörlerle yine bir başka açıdan dikkat çekmeyi başarıyor cihaz. Bununla beraber ses noktasındaki tek mahareti hoparlörlerden ibaret değil. Aynı zamanda kamerayla görüşme yaparken karşı tarafa rahat bir şekilde sesinizi duyurabilmeniz için Huawei 4 tane hoparlörü ön kısmın alt tarafına yerleştirilmiş. Yarı açık bir alan, hem açık hem kapalı gibi ses fazla dağılmadan yoğunlaşarak böylece mikrofonlara ulaşmış oluyor. Son derece mantıklı bir konumlandırmayla beraber 4 tane olmasıyla sesiniz karşı tarafa son derece net bir şekilde gitmiş oluyor böylelikle. Yani bu cihazın hangi profile ait olduğunu, hangi profildeki kullanıcılar hedeflenerek tasarlandığını böylelikle daha iyi görmüş oluyoruz.
Hepinize selamlar dostlar. Şu an sesimi Matebook X Pro'dan duyuyorsunuz. Ön taraftaki dörtlü mikrofon dizilimi sesi bu şekilde aktarıyor diyebiliriz. Bir yandan da mikrofonun nasıl bir konuma sahip olduğunu da görmüş oluyorsunuz.
Son olarak gövde alanında bahsedeceğimiz anekdotlardan bir tanesi de touchpad arkadaşlar. Oldukça büyük bir touchpad'i var. Yani hani maksimum boyutlara aslında sahip bir notebook'ta bulunabilecek boyutuna göre büyük bir touchpad olduğunu söyleyebiliriz. Yekpare tasarıma sahip. Yani harici tuşlar yer almıyor ama buna rağmen son derece kaliteli imal edildiği her halinden belli çünkü kullanırken hiç zorlanmadım. Gayet keyifle, çünkü mobilitesi yüksek bir cihaz, hani dedi diyoruz dizüstünde veya olağanüstü hallerde, işte bir toplantı anında, belki yolculuk yaparken kullanmak istediğinizde bu touchpad sizin yardımınıza koşacak. Haliyle kullanış açısından kolaylık sağlaması lazım. Zorluk çıkarmaması lazım. Sizin mouse ihtiyacınızı minimuma indirmesi lazım. Valla benim gibi mouse bağımlısı bir insanın bile rahatlıkla kullanabildiği bir touchpad olmuş. Öyle söyleyebilirim kısacası. Peki böyle kompakt bir cihazda hangi arayüzler yer alıyor? Bir de bunlara değinelim. Çünkü bu tarz cihazlarda ultrabook, özellikle de bu kadar mikro yapıdaki bir cihazda giriş çıkış manasında bazı şeylerden feragat edilmiş olabiliyor. Mesela örnek vermek gerekirse Apple MacBook ailesinde artık biz tip A USB girişini pek görmüyoruz. Ama Huawei tip A'nın ne kadar yaygın olduğunu bildiği için ve bu konuda da farklı bir marka anlayışına sahip oldukları için tip A girişi unutmamışlar ve cihazın en kalın noktası olan en arka kısımda tam oraya denk gelecek noktada bir USB tip A konumlandırmayı unutmamışlar. Bu USB 3.0 arayüzünü kullanıyor arkadaşlar. Bunu belirtelim.
Sol taraftan devam edecek olursak burada bir adet combo jack çıkışı yer alıyor arkadaşlar. Hemen yanında ise iki tane USB Tip C girişi mevcut. Cihaz üzerindeki girişler bunlarla sınırlı arkadaşlar. Peki şimdi soracaksınız güç girişi nerede? Arkadaşlar güç girişimiz az önce bahsettiğimiz, değindiğimiz şu sol taraftaki USB Tip C girişleri. İstediğiniz herhangi bir tanesini güç girişi olarak kullanabiliyorsunuz. Zira cihazla birlikte gelen şöyle son derece yine ufak, tıpkı cihaz gibi kompakt bir adaptör yer alıyor. 65 wattlık bir adaptör bu arkadaşlar. Ve bununla birlikte gelen kablo da her iki tarafı USB Tip C olan uzunca bir kablo. Böylece notebook'unuzu USB Tip C girişleriniz üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Her iki girişi de kullanabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Herhangi bir fark yok benim yaptığım gözlemlere göre. Kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu girişlerin tabi USB özelliği olduğu için hangi arayüzü kullanıyor diye soracak olanlara da USB 3.1 Gen 2 arayüzünü kullanıyorlar ve bunlardan alt taraftaki olan arkadaşlar, yakından göstereceğim size tam olarak hangisi olduğunu, Thunderbolt 3 arayüzünü de destekliyor. Böylece bu girişi DisplayPort olarak da kullanabilirsiniz. Fakat bununla da kalmamış Huawei. Bu girişler yetersiz demiş ve bazılarına inat olsun diye kutu içeriğine bir adet USB Tip C'den çoğaltıcı bir dock yerleştirmiş. Bu dock sayesinde arkadaşlar fazladan bir USB tip A girişe, aynı zamanda tabii yine bir tip C girişine ve bununla beraber bunun yanında bir HDMI ve VGA girişine kavuşuyorsunuz. Yani bu dock sayesinde, çoğaltıcı sayesinde ya da USB tip C'nizi hem kullanmaya devam ediyorsunuz, hem bir adet tip A giriş kazanıyorsunuz USB tip A, hem de iki adet fazladan video çıkışı elde etmiş oluyorsunuz. Bir tanesi VGA, bir tanesi HDMI. Böylece geriye uyumluluğu da bir yandan gözetmiş oluyor Huawei. Bunu kutu içeriğinde vermiş olması gerçekten çok takdire şayan. Yine Huawei kendi marka karakteristiğini konuşturmuş diyebiliriz bu noktada da. Son derece önemli bir detay. Şimdi gelelim ekran kısmına. Çünkü ekran kısmında gerçekten dikkat çekici detaylar söz konusu. 14 inç olduğunu söyledik. 3K çözünürlüğünde bir ekran bu. 3000 x 2000 çözünürlüğünde tam söylemek gerekirse. sRGB'nin %100'ünü karşıladığını söylüyor Huawei. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu ekranın türü dikkat çekici. Zira çok fazla görmediğimiz LTPS türünde bir panel bu. LTPS nedir diye bir detaylandıracak olursak Low Temperature Polycrystalline Silicon demek arkadaşlar. Bu tarz paneller az enerji üreterek yüksek çözünürlükleri ve aynı zamanda yüksek parlaklık değerlerine ulaşabiliyorlar. Burada da Huawei bu paneli bu yüzden tercih etmiş. Şimdi şöyle bir anekdot var öncelikle. 450 nite kadar Huawei'in verdiği veriler bu şekilde çıkabiliyor bu panel.
450 nit oldukça yüksek bir defa. Bununla beraber az önce söyledik, sRGB'nin %100'ünü karşılayabilen bir renk gamutuna sahip ki bu çok önemli bir detay. Başta Photoshop ve video editleme işlerinizi bu cihazla gönül rahatlığıyla görebilirsiniz. 60 Hz'lik bir yenileme hızı var. Yeterli, kafi, bu tarz kullanımlar için ideal. Bununla beraber şöyle bir anekdot var arkadaşlar. Biz peki bu kadar maharetli bir paneli niye görmüyoruz çok sıklıkla? Yani Huawei niye bu paneli tercih etmiş? Şimdi zaten söyledik niyesini aslına bakacak olursanız. Teknik nedenlerden dolayı hem yüksek kalite hem de düşük güç tüketimi sağlayabilen bir panel bu. Ama biz niye fazla görmüyoruz da Huawei'de karşılaştık bir anda? Şimdi iki tane anekdot var. Bu panel türleri arkadaşlar çok pahalılar. Çok pahalı oldukları için de çok fazla tercih edilmiyorlar. Bununla beraber hem bu pahalılığın yanında bir de biraz daha diğer panel türlerine kıyasla daha kırılgan yapıda olduklarını söyleyebiliriz. Daha çabuk bozuldukları şeklinde bir genel görüş var. LTPS bu açıdan önemli bir detay arkadaşlar. Gerek teknik manada gerekse güç verimliliği açısından bu tercihin ne kadar önemli olduğunu zaten pil detaylarına değindiğimiz noktada yine görüyor olacağız. Ekranın maharetleri bununla sınırlı değil dostlar. Aynı zamanda dokunmatik bir yüzeye sahip bu ekran ve son derece de başarılı bu manada. Haliyle mouse'un olmadığı ortamlarda kullanım yaparken touchpad her ne kadar işinizi rahatlıkla görse de dokunmatik olması biraz da pratik. Hemen istediğiniz noktaya tıklayarak rahatlıkla işinizi görebiliyorsunuz. Yani mobilite odaklı bir cihaz olduğu için dokunmatik ekranında olması bunu pekiştirmiş diyebiliriz. Huawei ufak tefek oyuncaklar koymuş, kendi yazılımını yerleştirmiş. Bu sayede mesela örnek vermek gerekirse tıpkı telefonlarımızda olduğu gibi atıyorum 3 parmak aşağı indirerek ekran görüntüsü alma gibi küçük özellikler mevcut. Böylece birazcık da dokunmatik ekranı hani kullanım açısından çeşitlendirmeye çalışmış. Bence birazcık da mobil taraftaki tecrübesini konuşturarak güzel bir iş çıkarmış. Şimdi tabii bütün bu detayların yanında içeride ne yer alıyor? İşlemci, ekran kartı vesaire nedir? Bunlara biraz değinelim. Tabii doğrudan performans odaklı bir cihaz olmadığını söyleyelim arkadaşlar. Ama içerisinde i7 Ultrabook işlemcisi yer alıyor. 10510U ve 1.8 temel hızdan 4.8'e kadar turbolayabilen bir işlemci. 4 gerçek, 4 sanal olmak üzere toplamda 8 çekirdekli bir işlemci bu. Eskiden Ultrabook işlemcilere çok önyargılıydım. Gerçekten bir süre Ultrabook işlemciler 5 para etmez performanslar ortaya <laughs> koyuyorlardı. Yani açık konuşmak gerekirse. Ama son nesille birlikte biliyorsunuz başta çekirdek hızlarının artması ve güç verimliliğinin artmasıyla birlikte aynı zamanda ısıl değerler de azaldı. Böylece daha iyi performans değerlerine ulaşmaya başladık. Peki 10510U neler vaat ediyor? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kabaca aslında masa üstünde 6700K işlemcilere denk bir güç ortaya koymayı başarıyor şu an 10510U. Ancak bunu sağlayabilmesi için çekirdek hızının 4.0'ın üzerinde olması gerekiyor.
Peki siz kullanırken bu değerleri görebiliyor musunuz? Tamamen sizin ısıl değerlerinizle doğru orantılı. Cihazın çok ısındığı hallerde ciddi manada çekirdek hızını düşürdüğünü, 2 GHz'in altına yani minimum değerlere yakın çalıştığını çok sıklıkla özellikle test sırasında gördüm. Mesela Cinebench testi yaparken filan bunu görebiliyorsunuz. Çok ciddi noktada bir ısınma sorunu yaşıyorsunuz eğer yük altına sokarsanız cihazı. Ancak bu cihaz çok yüksek yük altında çalışmaya gelecek bir cihaz değil. Yani ona hitaben tasarlanmış bir makine değil. Son derece ince bir kasa, bütün bileşenler dip dibe, dolayısıyla içerideki hacim oranı az. Yani şunu söylemekte yarar var. Çok fazla üst performans bekleyen, yani uzun saatler top noktada çalışmasını istediğiniz bir cihaz arıyorsanız açıkçası Matebook X Pro o cihazlardan biri değil arkadaşlar. Zaten Ultrabook sınıfı cihazlardan bunu beklemek pek doğru olmayacaktır. Bellek noktasında 16 GB ve low profile çalışan DDR3 bellekler yer alıyor. Bunlar DDR4 nesliyle aynılar. Low profile oldukları için orada DDR3 nesli devam ediyor arkadaşlar ve 2133 MHz frekans hızına sahip bu bellekler ama 16 GB olması önemli bir anekdot. Zira yeterlilik puanını da buradan kazanmış oluyor. Depolama noktasında ise çok daha dikkat çekici bir değer söz konusu. 1 TB'lık bir Samsung SSD yer alıyor arkadaşlar. Bu bir NVMe SSD. Dolayısıyla da yüksek hızlara çıkabiliyor. Yaptığım testlerde de zaten 3500 MB okuma, 3000 MB da yazma gibi son derece iyi bir sonuç elde ettim ki cihazın genel olarak performansına olumlu katkı sağlamış bu depolama birimi tercihi. Gelelim son vurucu time. Vurucu tim derken kimi kastediyoruz? Tabii ki grafik kartını. Harici grafik kartını aslında pek fazla ultrabook sınıfı cihazlarda görmüyoruz. Bu arada entegre grafik kartları genelde iş görüyor. Genel kullanıcı kitleleri de bu noktada böyle bir beklentiye sahip olmadıkları için yetiyor. Ama burada grafik kartı, harici bir grafik kartı konumlandırılmış arkadaşlar. Yine bir Huawei klasiği diyebilirim ben buna. Biraz o gözle bakıyorum. Huawei kendi marka prensibini burada sürdürmüş. Ben demiş harici grafik kartını da böyle bir cihazın içerisine koyarım arkadaş demiş. Ve mx250, yani evet Nvidia'nın giriş sınıfı grafik çözümlerinden biri ama GeForce mx250 grafik kartına yer verilmiş. 2 GB'lık ve çekirdek hızı 1038 boost olduğunda tabii ki buna ulaşıyor bir ekran kartı bu arkadaşlar. Aslında bakacak olursanız yine sizin ısıl değerlerinizle doğru orantılı bir performans ortaya koyuyor diyebiliriz. Çok fazla öyle aman aman oyunları oynarım, iyi kötü işimi de görürüm diyebileceğiniz bir performans ortaya koymadığını ne yazık ki söylemem gerekiyor. Tabii ki giriş seviyesi bazı temel oyunları oynayabileceğinizi tahmin ediyorsunuzdur zaten. Ne bileyim bir Counter Strike'ı, bir Valorant'ı falan oynayabilirsiniz. Orada bir sıkıntı yok ama hani birazcık artık AAA oyun sınıfına giren üst seviye oyunları filan low ayarlarda bile oynatır mı? Maalesef birçoğunu oynatmakta güçlük çekiyor diyebiliriz. Bunu bilerek tercih etmekte yarar var ama harici grafik kartının getirisi başka şeyler var. Ne gibi? Her zaman söylüyorum, video editleme programlarında harici grafik kartının faydalarını görebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle CUDA çekirdeklerinden yararlanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz Nvidia'nın CUDA çekirdekleri video encode ederken ciddi manada avantaj katıyorlar. Dolayısıyla bardağın dolu tarafından baktığımız zaman harici grafik kartının giriş segmentinden bile olsa yer alıyor olması bence kesinlikle önemli bir detay. Tabii lafla pilav pişse deniz kadar yağ benden. Berkan 6700K'ya denk dedim bu işlemci. Bize ispat koyacak mısın ortaya? Tabii ki. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 6700K'ya dediğim gibi eğer full time 4 GHz'in üzerinde çalışırsa çekirdek hızları ulaşabilirsiniz. Ama hiçbir zaman tabii bu olmuyor arkadaşlar. Ne yazık ki. Ve haliyle az önce söylediğim gibi çekirdek hızı çok ciddi manada düşüşe geçiyor. Çünkü cihaz 90 derecelerin üzerine çıkabiliyor ve kendisini belli bir ısıda sabitlediği zaman, ki ortalama 70-75 derecelik ısılar bunlar, sabitlediği zaman da çekirdek hızı genelde 2 GHz dolaylarında oluyor. Ama tam yük altında bir kullanımdan söz ediyoruz tabii burada. Bunun tekrardan altını çizeyim. Yani bu bir render almak olur, bu bir oyun oynamak olur, bu bir stres testi olur. Yani bu tarz bir durumdan söz ediyoruz. Yani olağanüstü hallerde çok uzun vadeli bir kullanım gerçekleşiyorsa işlemci hız kestiği için tabii ki 6700K falan artık kalmıyor. Hak getire performans düşüyor. Şimdi burada yaptığım testlerde benim mesela Cinebench'te 954 puan, 3D Mark'ta 902 puan, PC Mark 8 testinde de 3537 puan aldı arkadaşlar. Bu değerler biraz giriş sınıfı diyebileceğimiz bilgisayarların performansları. Yani oyuncu bilgisayarları olarak mesela baz aldığımız zaman, ama bu bir oyuncu bilgisayarı değil. Ultrabook. Ultrabook sınıfı içinde ortaya koyduğu performans dolayısıyla geçer notu haydi haydi alıyor. Özellikle günlük kullanım burada çok önemli. Yani odak noktalarından bir tanesi. İçerisinde yer alan yüksek hızlı SSD'nin de getirisiyle gerçekten son derece akıcı bir günlük kullanım yapabilmeniz mümkün. Hiç canınız sıkılmıyor yani. Fazladan sekme açın, Chrome'da istediğinizi yapın, videoları izleyin. Yani video editlemede de temel düzeyde rahatlıkla işinizi görebilirsiniz. Ama çok artık işin içerisine 3D işler girdiği zaman veya çok daha karmaşık video editleme işleri girdiği zaman bazı sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Yani sistemin hız kesmeye başladığını ister istemez göreceksiniz. Huawei'in bir başka projelerinden bir tanesi Huawei Share denilen bir özellik yer alıyor arkadaşlar bu notebook'ta. Bu etiket şunu ima ediyor. Bu kısımda NFC yer alıyor, yani NFC yer alıyor. Ve eğer bir Huawei telefon kullanıyorsanız yalnızca Telefonunuzu bu kısma, bu etiketin olduğu kısma koyarak hemen bilgisayarınızda hızlı bağlantı kurmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu bağlantıyı kurduktan sonra da bildiğiniz telefonunuzun ekranını arkadaşlar bilgisayarınızın ekranından kontrol edebilir hale geliyorsunuz. Gerçekten yani tam manasıyla kontrol etmekten söz ediyorum. Ve aynı zamanda dosya aktarımı da inanılmaz kolay hale geliyor. Masa üstünden dosya aktarımı telefona, telefonunuzdaki dosyaları rahatlıkla masa üstüne çok hızlı bir şekilde slide ederek gönderebiliyorsunuz. Herhangi bir ek işlem gerektirmeksizin. Telefonunuzla bağlantıyı sağlayan programın adı ise PC Manager arkadaşlar. Bu PC Manager yalnızca telefonunuzla bağlantıyı sağlamakla kalmayıp aynı zamanda bazı ufak tefek avantajları da beraberinde getiriyor. Örnek vermek gerekirse son yapmış olduğunuz kopyalama işlemlerini hafızasında tutuyor. Diyelim ki birden fazla üst üste kopyalama işlemi gerçekleştirdiniz. Bunları hafızaya alarak böylece işte bir önceki kopyalamış olduğunuz metin neyse onu unuttuğunuz zaman, üzerine başka şeyler kopyaladığınız zaman yani geri dönüp neydi falan diye bir daha hatırlamaya çalışmanıza gerek yok. PC Manager sizin yerinize mesela bunun kaydını tutuyor veya son açtığınız dokümanlar nedir bunları da yine görebiliyorsunuz. İşlemci durumu falan gösteren de bir küçük panel yer alıyor. Alt kısımda da kolay bir şekilde ekran görüntüsü ve ekran videosu alabileceğiniz oyuncaklar konumlandırılmış. Bunlar da yine oldukça kullanışlı detaylar diyebiliriz. Ve bunların hiçbir arkadaşlar öyle olsun diye konulmamış. Her biri bir şekilde işlevsel bir takım avantajlar getiriyor beraberinde. Bu açıdan gerçekten Huawei'in o marka anlayışını bu notebooklarına da yansıtmış olmasını ben çok sevdim açıkçası. MyPC üzerinden rahatlıkla sistemin sürücülerini, hatta buna BIOS firmware'de dahil olmak üzere güncelleyebiliyorsunuz. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Belli periyodik aralıklarla zaten kendisi takip ediyor ve eğer güncelleme gelmişse sizi uyarıyor. Böylece rahatlıkla bu program üzerinden bu güncelleştirmeleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Son olarak pil performansından bahsedelim. Arkadaşlar Huawei'nin açıklamasına göre 10 ila 12 saatlik bir kullanım yapabiliyorsunuz Matebook X Pro'nun piliyle beraber. Video izlemek olur, internette gezinmek olur. 10 ila 12 saat arası değişkenlik gösteriyor. Ortalaması bu şekilde diyebiliriz. Ben başka bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Şimdi birçok notebook'ta pil şöyle bir dezavantaj yaratır. Siz fişe taktığınız zaman cihazdan aldığınız bir performans vardır ve fişten çıkardığınızda bu performansın düştüğünü görürsünüz. Aslına bakacak olursanız bunu güç seçenekleri üzerinden düzeltebilirsiniz. Evet, ayarlayabilirsiniz. Yani pildeyken de yüksek performansla çalışmasını pekala sağlayabiliyorsunuz. Ancak birçok cihazda kullanılan gerek komponentler olsun gerekse de cihazdaki kalite düzeyinin düşüklüğünden de bazen yaşanabiliyor. Pildeyken cihaz ne olursa olsun o şarja taktığınız andaki performansını veremiyor. Bunu ne yaparsanız yapın sağlayamıyorsunuz. Ancak burada tam tersi bir durum söz konusu. Hiç fişe takmışsınız takmamışsınız fark etmiyor. Performansınız her zaman belli bir stabiliteyi korumayı başarıyor arkadaşlar. Zaten dedim ya, maksimum performansta hiçbir zaman bu cihazı kullanacağınızı düşünerek tasarlanmamış.
Belli bir performans size her zaman yetiyor. İşlemci çekirdek hızı normal masaüstü kullanımdayken 3.8-4.2 arasında gezebiliyor ve bu size gerçekten çok akıcı bir kullanım deneyimi sunuyor. Dolayısıyla bu cihazı da özellikle pildeyken hiç hissetmeksizin son derece performanslı şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz ama bunu her zaman söylüyorum. Kesinlikle burada bahsettiğimiz şey oyun oynamak değil arkadaşlar. Video editleme işinizi dahi pildeyken yapabilirsiniz. Alacağınız performanstan emin olun, memnun kalırsınız. Sonuç olarak günün sonunda söyleyebileceğimiz şey, bu cihazı gerek pildeyken gerek şarjdayken kullanım yaparken alacağınız performansın birbirine çok benzer olması yine beni çok mutlu eden detaylardan biri oldu. Ve pil kullanımının da son derece hani bir günü çıkartabileceğiniz seviyede olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda yarım saatlik şarjla 6 saate yakın kullanım yapabileceğinizi söylemiş Huawei ama bu sizin yapacağınız kullanımla doğru orantılı olduğu için hani neye göre bir 6 saat? Bu çok detaylandırılması gereken bir şey. Bunu da veri olarak sizle paylaşayım. Kısacası Huawei burada şunu söylemeye çalışıyor. Biz bu cihazı hızlı şarj ediyoruz ama aynı zamanda da şarjının uzun süre gitmesini sağlayabiliyoruz. Yani genel olarak kullanıcılara verilmek istenen mesaj burada bu. Evet arkadaşlar, Matebook X Pro elimden geldiğince anlatmaya çalıştığım tüm detaylarıyla bu şekildeydi. Eğer cihazla ilgili sorularınız varsa aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.